Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta serimize devam ediyoruz. Hemen bir dakika. Hadi bakalım gidelim. Bu ne? Defeat ne? Kimi yeneceğim ben? İzleyici modunu almış beni. <coughs> İskeletlerle mi dövüşeceğim cidden? Elmas olur. Gene elmas. İki tane kartopu olur. Bir envanter düzeni. Yemekleri koyacağım çünkü oyunda bu modda açlıkları yok. Yani asla acıkmıyorum. Buraya da bakalım. Elmas. Kartopu. Ya bunu vur, oha. Bekle. Bunlardan ok ve yay çıkıyor. O zaman ben bunları kullanabildim. Kar topunu alalım. Başka bir şey çıktı mı? Yok. Hadi gidelim. İlk önce şurayı kontrol edeceğim. Boş. Aa, burada kutu var. Açalım. Tamam. Müzik diski. Tamam. Aa, elmas balta. Şunu şuna değiştir. Buraya girdik. Yukarı çıkalım.
Burada da kutu varmış. Sandık. Vay. Kaç? Tamam o zaman şunları alayım. Büyülüymüş bunlar. Koruma 2. Tamam. Keskinlik 2. Geri tepme 2. Dur. Yanlış söyledim. Tamam. Burada neden yataklar var? Kırılmıyorlar. Acaba burası eskiden böyle insanlar falan mı konaklıyordu ki? Ay! Ay çıktılar. Ya. Korktum. Bekle, benim de yayım var. Ne yapacağım? Ekmek mi verdim bir tek? Bunlarda ne var? Bu ne? Zayıflık 2. Şunu yanıma alayım, atılabilir. Zehir 2. Gereksiz eşyaları aslında şuraya bırakabilirim. Aa, dur diski de koyayım. Bunlar bizim için de gereksiz eşyalar. Şimdi burada bir sandık var ve sandık. Pek işe yarar bir şey yok. Kar toplarını alalım. Hadi! Bu neymiş? Yavaşlık. Bunu da alalım.
Ah! Şu tarafa gidelim. Evet, burada örümcekler var. Vallahi kullanmakta hiç şey. Bak, yaklaşırsınız zayıflık atarım. Altın elma. Ok, tamam. İyidir. Kaskım kırılıyor benim. Kaskımı geri ver. Burada aa, bak şurası açılabilir. Açtım. Ok. Zümrüt. Demir. İyidir. Ya örümcek ne yapıyorsunuz ya? Evet, ödüllerim neymiş? Ekmek. Aa, görev niye silindi? Bitti mi görev? Go to the next chamber. Orası neresi? Yukarıda galiba. E bana bir şey söylemiyor ki. Bakayım karşıda oda var mı? Karşıda da bir şey yok.
Ben geriye doğru gidiyorum. Ya ne yapacağım ben? Buradan geriye dönelim. Ha ya da belki şey olabilir. Arkadaşlar şu odayı hatırlıyor musunuz değil mi? Şuradaki. Burada da olabilir. Evet, buraya gelmiş. Şimdi köye geri dönüyorum. Çünkü köyde yapmam gereken görevler vardı. Tamam, şimdi yapmam gereken görevleri yapmaya gideyim. Belki orada silahlarımı falan geliştirebilirim. Bu burada. Şurada bir armadillo'ya benzer bir şey var. Bir ona bakalım. Merhabalar ablacığım. Abicim mi diyeyim artık. Bir canavar armadillo'yu korkutup uzağa götürmüş. Onları bulabilirmişsin. Onları bulabilirim. Yani konuşamıyorum. Onları bulabilir misin diyor işte. Şöyle. Bana yardım eder misin? Zombiler saldırı düzenlemiş. Farma. Tamam. Follow me into the bar can... He, bana yardım etmesi için kurt verecek. Hangisini nasıl seçeceğim ya bak. Envanter düzeni yapayım bir dakika arkadaşlar. Mesela baltayı falan koy. Şunu, şu kalsın. Şunu koy. Şunu geri al. Ekmeği koy. Bunu da koy. Şunu şuraya çek. Şunu şuraya koy. Bana şunu ver. Bu neymiş şimdi? He, bir tanesini mi seçeceğim ben şimdi? Bence bu. Bu güzel değil mi? Bence bu.
Aslında dur. Ekran görüntüsünü mü alsam ki? Yok lan. Hadi gel. He, zırh mı yapacağım bir de. Bak bir şey var, beni nedense rahatsız ediyor böyle. Kesin yazılar. Ya da şu envanter düzenlikli şey. Bak kör müsün ablacığım, bu ne? Ya şunu koy. Bir envanter düzeni yapayım. Yoksa ben niye durmayacağım. İksirler tamam. Tamam. Her şey tamam. O zaman savaşa. Gel buraya. Ya sen de saldırsan ne yapıyorsun? Eyvallah. Şurada bir armadillo var. He doğru. Korkuyor bu. Şöyle şöyle. Gel. Gel bakalım sen. Gel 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 gel. Gir. Gir içeriye. Gel. Bak zombi. Tamam neyse hadi kalk. Zombi gitti. Gel. Gir hadi içeriye. Tamamdır. Daha kaç tane var bilmiyorum ama şurada da var birkaç tane zombi. Bu ne? Şey alınca ne oluyor? Gel. Gel bak. Sen var ya sen. Hadi kalk kalk. Zombiler gitti gel. Haydi.
Gel. Ya bak köpek. Heh. Köpek sen de orada kal artık, orası senin yerin olan. Girmeseydin. Bana ne? Bir tane orada var, bir tane de burada var ama etrafta bakayım. Zombi var. Beni özür dilerim, yanlışlıkla buldum. Gel. Koş. Şunları koy. Gel. Gel hadi gir gir. Gir içeriye hadi. Bak kurt yeter ama he. Tamam şurada bir tane kaldı. Burada da zombi yok. Bakayım yok. Gel. Gelsene. Zombi yok. Hepsi yok olmuş ya. Daha demin şu ağacın oldu falan zombi vardı. Onlar yok olmuş. Gel. Başka yok sanırım, bu son. Olması lazım. Gel. Hop bak. Nasıl planlar kuruyor bak. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel hadi. Gel gel buradan. Buradan. Gelin. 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 Ya bak kurt yeter ama he. Otur. Bak. Tamam hepsi tamam. Ne oldu lan? Ablacığım hepsini koydum geri. Ne yapacağım şimdi ben, olmadı mı? Nerede var da? Ben etrafta göremiyorum.
Harbiden de etrafta kalmadı ki. Ben gelince korkuyorlar bir de. Ya ne yapacağım ben bununla? Hepsi tam. Yanlış bir şey mi yaptım ki? Ne yapacaktım? Ya bir sabah yapayım ben şunu. Bir sabah. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah. Bismillah. Ya nerede bunlar? Ya oğlum bu ne biçim müzik? Telefon böyle titriyor yani müzikten o kadar. Yaptım artık yani al. Ya ablacığım ne yapayım ne yapayım daha ne yap? Hepsini getirdim işte daha ne istiyorsun? Yalan bakayım sen kurt. Bir şey mi yaptın sen? He? Bir şey mi yaptın? Ben bir tekrar bir şunları gözden geçireyim. Şuraları. Ya sabah da aslında şurada yatak var. Uyusam bir şey olmaz. Seninle mi konuşacağım abla? Buraya da bir bakayım. Burada da bir şey yok. Zombileri öldüreceğim galiba. Zayıflık.
Zombiler de öldü. Heh. Şu örümcek gözünle ilgili bir şeyler diyor. Armadillo falan diyor ama şimdi mi yapacağım ki ben? Ha bak elimden niye alıyorum? Bunun yanına zıplayınca bunlar korkuyor. Ya senin ne ara zırhın kırıldı? Tamam. Daha da mı yapacağım? Bana bunu hediye olarak verdi ve Study of Friendship diye bir eşya verdi bana. Hadi gel bakalım. Küçük. Daha alamıyorum. Alamıyorum yani kurtlardan. Lan benim şeyler vardı. Ha, dur varmış. Değiştirebiliyor mu? Alıyor mu direkt? Şu güzel var. Kıskanma. Gel. Oğlum iki tane konuma mı oldu benim? Niye yapamıyorum? What the hell? Sana ne oldu lan? Kurt durduğu yerde kaldı lan. Baga mı girdi? Yok. Girmemiş. Hemen gidip tekrardan bir zırh yapmayı deneyeyim. Olmazsa dur şunu da alayım. Birleşiyor bunlar. He, bu farklı şey. O yüzden öyle oluyor. Al bakayım sen de.
Gelin hadi gidelim. Şöyle koyalım şöyle. Hemen video. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi zırhımı güçlendirdim. İksirler aldım. Ve yeni bir görev yaptım. İki tane yoldaşım oldu. Bana yardımcı olan. Ve bu videonun devamını istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.